Günaydın küçük prens.
%98 doğal kökenli yeni Dalin saflığını doğal.
Oturduk kahvaltı masasına. Bugün yine çok yoğun bir gün bizim için olacak. Bugün ve yarın hem hazırlık falan işte yoğun bir gün olacak. Benim çarşıda işlerim var. Çarşıya gitmem lazım. <laughs> Çay karıştırma sesine bakıyor.
Koluk koluk koluk.
Bak şimdi.
Dur dur ben yaparım.
Hangisine bakacağını mı sen şaşırdın?
Çak. Anne çak.
Çak. Çak. Bana da çak. Çak. Kartal çak.
Niye birini yapmadın ben?
Heh. Canım.
Üstüne çakıyor.
Güzel suratlım.
Ay oradaki ben miyim? Bak. Anne kapatıyor kamerayı da yapayım işimi ya.
Onu mu yiyeceğim? Dönüp bunu, aha bak bunu yiyor. Yeni favorimiz bu. Dönüp bunu alıp yiyor.
<laughs>
Aç mı kaldın sen? Şimdi vereceğim ben sana kahvaltı. Öyle işte. Şimdi hemen kahvaltımızı edelim.
Bırakır mısın onu?
Hadi sonra görüşürüz.
Mesela yerlere göklere sığamıyorum. Ben mesela uçarım mesela.
La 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 la.
Çat kapı uğra, yolun kalbime düştüğü anda dur orada kal. Sen unut zaman mekan kimin umrunda. Mevzu derin konu gözlerin. Halini beni hapsetti. Sözlerin yakar durur. Duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Mevzu derin konu gözlerin. How! Halini beni hapsetti. Söz
Evet, kahvaltıyı kaldırdık. Şarkılarla, türkülerle kahvaltıyı da bitirdik. Şimdi hemen şöyle Kartal'a önceden yaptım şu tavuk sularından şöyle koydum. Şimdi bir çorba yapacağım. Nasıl yapacağım? <coughs> Ay yarabbim şükür. Ah, siz de görün çok yaşa dediyseniz eğer. Biraz mercimek, çünkü evde sebze bir şey yok. Dediğim gibi gideceğimiz için hiçbir şey almıyorum. Biraz mercimek koyacağım. Havuç var, havuç koyacağım ve soğan koyacağım. Öyle bir mercimek çorbası yapacağım tavuk suyuna. Erisin, koyayım. Evet, koydum çorbanın şeylerini şöyle soğan, havuç, şöyle avucun ortası kadar bir avuç mercimek, bir avuç da bulgur koydum. Bu böyle şimdi kaynasın. Evet, hemen ben hızlı hızlı bir markete gittim, geldim. Ne aldım? Şunları giderken götüreceğim. Şöyle biraz dedim, şöyle bir kalıp beyaz peynir aldım. Şöyle bir coşkun sucuk aldım. Bir de evde de zaten zeytin yoktu. Şöyle biraz zeytin aldım. Onu işte giderken, tatile giderken yanımda götüreceğim bunları, o yüzden aldım. Bunu da şimdi bugün falan yeriz diye düşündüm. Şöyle biraz jülyen dedim ama adam balık gibi <laughs> kesmiş bunları. Neyse, ben bir daha geçeceğim artık. Bunu aldım. Şunları hemen atayım dolaba. Peynir zeytin niye götürüyorsun diyebilirsiniz. <laughs> Çok normal. Orada da tabii ki marketler var. İşte BİM, Şok, A101 hepsi var ama yani biz sucuk olarak bunu yiyorsak yiyoruz kahvaltıda. Peynir olarak da BİM'in falan o paketli peynirlerini sevmiyoruz, yemiyoruz. Zeytin de öyle. O yüzden bunları götüreceğim. Ama diğer türlü işte yağ, patates, soğan bilmem ne o tarz şeyler alacağız. Çünkü akşamleyin 3 akşamımız mı olacak? İşte yemeğimizi her neyse kendimiz yapacağız çünkü ev orası. Ondan sonra bir de başka ne götüreceğim biliyor musunuz? Böyle hep böyle çok planlı yapmayız. Hep böyle bir şey olur. Bizim buraya gidişimiz hep böyle bir son anda olur. Akıl etmem. Hep de orada zorluk yaşarım. Mesela tuz.
Ne kadar önemli değil mi? Aslında kaç paralık şey? Evet, hiç pahalı bir şey değil ama onu böyle paket olarak alıyorsunuz. Sonra hadi getireyim yanıma diyorsunuz. Bir ağırlık, bir yük oluyor illaki. Ben şimdi giderken yanıma şöyle azar azar, bir tek tabii tuzla da bitmiyor. Tuz, pul biber, kekik, bu tarz şeylerden şöyle azar azar alacağım yanıma. Ondan sonra çay. En az yarım kiloluk almanız lazım. Onu da dediğim gibi orada 3 kaşık 4 kaşık belki kullanacaksınız. İşte şeker. O da öyle bir şey almanız lazım. Onu bir daha geri taşıması var. O yüzden bu tarz şeyleri azar azar yanıma alacağım. Diğer şeyleri oradan alışverişimizi zaten yapacağız. Eve hani genel olarak nasıl diyeyim, ne yiyeceksek işte onun alışverişini yapıyor olacağız. Ay öyle yani işte bu sefer dedim böyle hazırlıklı gideyim. Kahvaltıda da işte peynirimiz var bir kalıp. En azından sucuk aldım işte iki parça, en azından iki gün, bir gün sucuğu normal yaparım. Bir gün sucuklu yumurta yaparım. İki gün öyle geçiririz. Çünkü öyle yerde ne oluyor biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Genelde şey oluyor. Lavaboyu temizliyorum bu arada. Genelde şey oluyor. Hadi börek alalım. Hadi bilmem ne alalım. Hep böyle oluyor ve bakıyoruz yani biz böyle hepimiz böyle peynir zeytin kahvaltısını daha çok seviyoruz. Kendime iş mi? Evet, kendime iş. Doğru diyeceksiniz ki tatilde de onun derdine mi düştün? Ama yani ben kendim istiyorum. Onur için hiç fark etmez. Hiçbirimiz için fark etmez. Hepimiz tabii ki börek çörek de yeriz ama hem sağlıksız. Oradan alırız domatesimizi, salatalığımızı. En azından 3-4 gün kahvaltımızı ederiz diye böyle yapıyorum. Durumlar böyle yani. Şimdi makineyi yerleştirdim. Şu lavaboyu da yıkayayım. Ay, ay, ay. Şimdi bavul falan hazırlamamız lazım. Not aldım böyle her şeyi unutmamam gereken. Çünkü şimdi artık tabii Kartal da var. Yok işte ilacıydı bilmem nesiydi, unutmamam gereken birkaç parça bir şeyler var. Onları hep not aldım. Onlar aklımda. Şöyle.
Tamam. Ondan sonra oh, öyle yani işte. İş biter mi? Bitmez tabii ki. İşte şey yapacağım. Gelince asıl bir de işim var. Çünkü geldikten 2 gün sonra da doğum günü var. O yüzden <laughs> ne yapacağım böyle ben bilmiyorum. Gayet böyle sıkışık sıkış tepiş bir 2 hafta bir hafta, 1,5 hafta olacak benim için. Evet, durumlar böyle. Sonra görüşürüz. Evet, tatil bavulu hazırlıyoruz. Aslında yarın yapacaktık ama
Bugün yapıyoruz.
Asya'cığım sabredemiyor çünkü. Evet. Değil mi anneciğim? O yüzden bugün yapıyoruz. Şimdi hemen aslında gün gün ne alacağımızı kararlaştırıp ona göre bu çanta Asya'nın olacak. Arabanın arkasında arabalar, araba, bebek arabası falan olacağı için böyle büyük bavul zaten alamıyoruz. Öyle olsa bir tane büyük bavul alırız, kurtuluruz ama böyle çantalarla yapacağız bu işi.
Evet.
Şimdi bu çanta Asya'nın olacak. Alacağımız şeyleri bir ayarlayalım, gelelim hadi. Ne kadar az eşya o kadar iyi. Yine de ne kadar elersem eleyeyim. Tabii ki bütün götürdüklerim bence de kullanılmayacak ama olmuyor olmuyor. Ne kadar elersek eleyelim. Yani aslında şöyle yaptık. Bu boş Asya'nın plaj çantası olacak o. Şöyle yaptık. Şöyle şurada 3 tane mayosu var. Şurada iç çamaşırları var. Şurada bir hırka ve bir uzun pantolonu var. Hava soğuk olursa diye. Ve şöyle 1, 2, 3, 4 tane giyilecek şey yaptık. Kombin yaptık. Yani dördünden birini hani gün akşamları falan giyineceği kombinler yaptık. Genelde hani burada dışarıda giymediği işte şortları mortları falan onlarla kombin yaptık. Yazlık yerde giyiliyor. Çok sorun olmuyor malum. Şöyle. Evet, götüreceği eşya sadece bu kadar. Bu kadar. Bir tane de şöyle denize giderken giyineceği şeyi var. Ne elbisesi? Plaj elbisesi. Evet, bu kadar. Şimdi senin bavuluna göre istiyorsan havluna
Arkanı dön bir. Bir de onlar var.
şey yapalım. Getir onları da.
Hı hı.
Senin ya da tamam, bunu sen mi kullanacaksın pembe peştemali? Ya havlu almak istemiyorum ama ne kadar istemesem istemeyeyim banyo için yine alacağım.
Evet, ben onu istiyorum.
Bu havlular en çok yeri kaplayan şeyler. Bir de şu ıvır zıvırları var tabii ki, bunlar ayrı. Şimdi hemen koyalım. Bir tane de ne aldık? Bir tane de gece yatmaya gecelik aldık. Aldıklarımız bu kadar. Bakalım şu çantaya sığacağız mı?
Evet, Asya'nın bavulu hazır. Tabii ki bunun içine yine ufak tefek şeyler girer.
Evet, şarjım, telefonum falan.
Tabii onlar girer ama şeyi hazır yani, böyle kabaca oraya götüreceği kıyafetleri falan hazır. Şimdi ben nasıl yapsam, ben de bunun gibi en az 2 tane çanta olur. Onur'un, Kartal'ın, en çok ona şey alacağız. Tişört, mişört bilmiyorum. Bakalım. Evet ama seninki hazır. Seninkisi çıktı aradan. Haydi bakalım. Evet, ben kendi kıyafet bavulumu henüz hazırlamasam da şöyle yine şu ıvır zıvır şeylerini hazırlayayım dedim. Şöyle şuraya ne koyacağım biliyor musunuz? Kahve. Ben aslında üçü bir arada alacaktım da işte Onur Bey öyle istemedi, böyle istedi. <laughs> Bu işte Coffee Mate'i ve kahvesi ayrı olarak istedi. O yüzden de şöyle şimdi şöyle kaç kaşık atabiliriz ki? 1, 2, şöyle 3 kaşık bir Nescafe alıyorum. Buzdolabı poşetine koyacağım ve hepsini sonra bunun içine koyacağım. Şöyle bir 4 kaşık hadi olsun. Şu bir. Şöyle güzelce bağlayalım. Dediğim gibi yani bu tarz şeyleri götürmesen ne olur? Hiçbir şey olmaz ama ben aklıma gelmişken götürüyorum mesela kahveyi. Ama tabii ki çayı götürmesem orada büyük çay almam gerekecek. O yüzden de bu tamam. Şöyle koyalım. Şimdi çayımızı da koyalım. Şöyle.
Çayı bol bol koyacağım. Ne olur ne olmaz. Zaten çok kalmayacağız ama. Evet, tamamdır. Şöyle şurada şunu silkeleyeyim. Tamamdır. Bu da yeterli. Bunu da böyle buraya koyacağım. Patlamasın, bir yere şey olmasın diye de buna koyuyorum. Şöyle yarım paket zaten şekerim vardı. Bunu da ayrıyetten alacağım. Bu ıvır zıvırları bu şekilde almış olacağız. Evet, tatil hazırlıkları, tatil çantası hazırlıkları devam ediyor. Şimdi böyle ufak tefek hani günlük kullanmadığımız şeyleri toparlamaya çalışıyorum. Şöyle öncelikle şu çantamda ne var hemen göstereceğim. Makyaj malzemesi, yani makyaj malzemesi de demeyeyim çok, ben çünkü zaten yüzüme yazın hemen hemen hiç makyaj yapmam. Çünkü bir kere yandığım zaman yüzüm allık sürmüş gibi oluyor benim. İki günde de zaten esmer ten rengiyle hiç makyaja iyicene esmerleşiyorum. Hiç makyaja gerek kalmıyor. O yüzden şöyle bir siyah, bakayım bunların da uçları iyi mi? İyiymiş. Bir siyah, bir de şöyle mavi tonlarda iki tane göz kalemi. Şöyle bir tane fırça eğer dağıtmam gerekirse. Bir de rimel aldım. Rimel %90 sürmem bile ama hadi dedim alayım. Bir de bu yeni aldığım BB2'nun dudak nemlendiricisi. O kadar, çünkü başka hiçbir şey sürmüyorum gerçekten. Dediğim gibi bunu çok geç öğrendim ama ne kadar götürürsem götüreyim kullanmıyorum. Ki biz şimdi 3-4 günlüğüne gidiyoruz. Normalde hani bir haftalığına da Bodrum'a falan gitsek de hep öyle oluyor. Kullanmıyorum. Burada da şöyle mandal tokalar. Tabii ki toka Asya'nın da saçı, benim de saçımı çok kullanıyoruz. Şöyle 3 tane lastik, bir tane daha mandal toka ve burada çengel iğne ve şeyler var. Siyah tel tokalar var. En çok kullandığımız şey zaten bu. Bunu aldım. Daha Kartal'ın en son bekledim ki son güne bekledim ki eşyalarını yıkayayım diye. Her şey onun makinede. Şimdi yıkanıyor, asacağım. Daha arada var. 2 günümüz var bugünle. Bunu da daha eklemem o gerekirse eklerim. Şimdi burada eksikler diş fırçaları ve şampuan eksik. Şöyle bir tane hiç sıvı sabuna şey yapmayalım diye bir tane el sabunu aldım. Orada elimizi yıkamak için el sabunu aldım. Kolonyamız orada burada dışarıda her yerde kullanırız. Bir tane diş fırçamız. Şöyle Kartalım ve bizim kulak pamukları.
Şöyle bir tane el kremi atmışım. Şöyle Kartal'ın burun tıkanıklığını şey yapan şu pompa. Ondan sonra Kartal'ın güneş kremi biz de kullanacağız tabii ki. Sonra yine şu bebe yağını aldım. Hepimiz kullanırız bunu. Dediğim gibi güneşten sonra çok iyi oluyor. Kuruluğu tamamıyla alıyor. Bu neymiş? Bir tane ıslak mendil var burada. Şöyle şu burun açıcılardan var 3 tane. Bir de ne aldım? Bu ne? Lavanta yağı. Sinekler gelmiyormuş. Bebeklere sürülebiliniyor. Bundan aldım Kartal'a sürmek için. Şöyle ne var? İşte yara bantı. Bu tarz şeyler. Bunları yine olduğu gibi koyalım. Bu çantada böyle dediğim gibi buraya bir diş fırçalarımız girecek. Bir de bir tane şampuan alacağız. Yarım olan bir şampuan alırım. Hiç getir götür yapmam. Evet, bu çantada böyle. Ondan sonra yanıma ne alıyorum? Kıyafet olarak. Evet, yine tabii ki siyahlar başrolde. <laughs> Şöyle bir tane siyah uzun pantolon. Bu hani böyle o bol pantolonlardan hava serin olursa diye. Şu lacivert hani pazardan aldık böyle askılı bir şey mayonun falan üstüne giymek için. Şort, şöyle bir tane şey şort, normal dizde olan şortlardan. Ondan sonrası böyle kısa short tight modelleri, yani hemen böyle diz üstünde şöyle tight short gibi şeyler, şöyle şunlar 4 tane. İşte denize giyerim, akşam giyerim diye. 4 bile çok da hadi alayım dedim. 1, 2, 3 tane tişört alıyorum. Üçü de siyah klasik tişörtlerimden. 1, 2, 3 tane tişört bu kadar. Ondan sonra şunu yatarken giyerim diye ev elbisesi. Bunu da almayacağım. Niye burada? Evet, bu kadar ya. Benim de eşyam bu kadar. Ama işte dediğim gibi havlular çok yer kaplıyor maalesef ki. Havlular ve şeyler. Kartal'ın eşyaları tabii ki bayağı yer kaplayacak. Olsun, yapacak bir şey yok. Benim de eşyalarım böyle. Evet, bunlarla birlikte şöyle bordo mayon var. Bir tane mayon var <laughs> zaten. Bunu alacağım. Yine onun üstüne şöyle paraya gibi bir şey var bu. Böyle nasıl diyeyim? Uzun yelek gibi giyildiğini düşünün. Bunun üstüne bu. Ondan sonra şöyle alalım çantamızı bakalım. Bir de şey var. Şöyle bir taneye sığar mıyız ki daha Onur'un da şeyleri olacak. O da var tabii ki. Ha, şöyle 3 tane küçük havlu alacağım. El, yüz, kafa için. Şöyle 3 tane. Zaten bunları koyayım hemen. Şöyle şu büyük çantayı alacağım.
Buna sığar mıyız bilmiyorum. İnşallah sığarız. Şöyle havluları koyduk. Şimdi tabii ki bir tane daha burada. Asya! Şu öbür havluları ne yaptım annem? He bak orada, versene. Şunu da koyayım. Şöyle Kartal'ın iki tane bu şeyler. Ne bu? Mayo bezler. Vallahi geçen havuza girdiğinde kurudu. Hiç de bir şey yok dedim. Bir daha kullanırım. Ne olacak ki? Dedim ve bunlar kurudu. Ama yine de bundan almam lazım. Ondan sonra şöyle Onur'un havlusunu da koyalım.
Bunu siz alabilirsiniz.
Ve şu
Benimki var.
işte simitti bilmem neydi bu şey. Artık evet yeni baştan başa döndük Asya. Sen kaç yaşında öğrendin yüzmeyi?
3, 5.
3 mü 5 mi?
3, 3'tü ya.
Valla ben de hatırlamıyorum. 3 ya da 4'sündür.
3 galiba. 3. 3 ya da 4 aynen.
Evet 3 yaşında atlıyordun havuza, onu biliyorum.
Evet.
Kolluklu kolluksuz ama.
Evet.
Tam olarak herhalde 4 ya da 5'te öğrendim.
Evet. Büyük ihtimalle.
Şimdi Kartal'ın eşyalarını ayrı şey koyacağım için bu böyle kalsın. Buraya kendi eşyalarımdan devam edeyim. Dediğim gibi daha Onur'unkiler var. Ay ay, o da bir şey almadı. O da 2 şort, 3 tişört alır, tamam. Şimdi bu peştemalle şunu da şöyle koyalım. Ondan sonra şöyle gelin bakalım siz. Heh. Şimdi kendi eşyalarıma bir güzel yerleştireyim. Uğraşacak bir şey yok yani, hep böyle penye şeyler, o yüzden düzgün düzgün koyunca sorun kalmaz. Yine öyle böyle diyorsun, yine doluyor ya, anında doldu bak. Evet, bu da tamamdır. Şimdilik tamamdır bu çantamız. Bir Asya'nın çantası var, bir bu çanta var. Şimdi ben bunun üst tarafına da Onur'un şeylerini koyarım. Ona da yeter. Sonra yine bir tane daha şöyle bir çantam olur. Çünkü Kartal'ın eşyaları, bezleri, kum şeyi, neydi o? Ne derler ona ya? Kumda hani oynanan şeyler var ya, onlar. <clears throat> Şöyle şunları da alayım. Bunları da plaj çantası olarak kullanacağız.
Tamamdır. Burada ne var acaba? Bir şey yok. Bu gözlere şey koyabiliriz. Şampuan bilmem ne, onları koyabiliriz. Buna da dediğim gibi şimdilik şunları şöyle koyayım. Sığar sığar, onlarınki de buna sığar. Bir de işte Kartal'a da bunu yaparım. Tamamdır. Oy ay, haydi ben gittim, görüşürüz. Kartal, top geliyor. Geliyor. Geldi. Top geliyor. Geliyor. Geliyor.
Durumu stabil.
Geliyor.
Ama her an gelebilir.
Geliyor. Hazır mı ayaklar?
Tam teşekküllü bir hasta.
Top geliyor.
Bir check-up yaptırayım dedim. İyi ki gelmiş. Nafiz. Alın bunları. Alın.
Geldi top.
Başka hastalar yok. Ben hastaneye Siz doktor musunuz?
Bir zahmet vurdu.
Nasıl ilgileneceksiniz? Savcıyım. Yeri geldiğinde öğretmenim.
Koydum aşkım.
Babam ayağını uzatıyor bak. O tarafa gitti ya.
Eşref Bey. Beni iyi dinle. Aksaçlı tehlikede. Mete hangi hastanede olduğunu biliyor. KGT ekibine haber ver, Mete'ye engel olsunlar.
Efendim, bu da mı başımıza gelecekti? 2000 yıllık böyle 80 mi yatacak? Tamam, herkesi tasfiye ettim. Siz bir Polat'ı tasfiye edemediniz. O da size kefeni giydirdi.
Dur. Çirkin ol. Çirkin olacak mı? Çirkin ol.
Çirkin ol.
Çirkin ol annem. Çirkin kartal nerede?
Geliyor.
Siz de katılırsınız.
Geliyor.
Çok öyle anne kız gibi değil.
Geliyor. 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 Yerim senin o dişlerini, bir tane daha mı çıkıyor? Yerim o ağzını yerim. Geliyor. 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 Geliyor da geliyor. Gelmiş. Buradan gelmiş. Buradan gelmiş. Buradan gelmiş. Buradan gelmiş. Bu ne? Bu nasıl bir ayak? Bu nasıl bir pompik? Bu ne biçim bir ayak? Üstüne hava mı bastılar bunun? Ha? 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 Ha?
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Anneciğim ne gerek var şimdi? Ne demek tatilde? Aa, bulmuşum.